Kolay gelsin arkadaşlar.
Şşt. Ne yapıyordunuz lan yukarıda?
Dans edeceğiz diyor oğlum. Onun provasını yapıyorduk işte.
Ne dans, ne provası.
Gündeki ilk dansım provası.
Ha? Hadi canım. Ciddi misiniz? Oh be abi. Sonunda. Ben de bunlar ya birbirini vuracak ya da iki çocuk yapacak diyorum.
Hadi be.
Gel oğlum ya.
Arkadaşlar, hepiniz buraya uçmayı öğrenip geldiniz. Şimdi gökyüzünde avlanmayı öğreneceksiniz. Bazılarınız F-5'te, bazılarınız F-4'te ve F-16'da eğitim alacaksınız. İleride en başarılarınız Türk mühendislerin üreteceği kendi savaş uçaklarımızda uçacak. Yine en başarılı pilotlar dünyanın en seçkin pilotlarının da katıldığı uluslararası tatbikatımız Anadolu Kartalı'na katılacak. İşte öğrendiklerimizin hepsini asıl burada ortaya koyacağız. Ayrıca 100. yılda akrobasi gösterileri yapmak üzere bir F-16 hazırlanıyor. Adı SoloTürk. Belki de onu aranızdan biri uçuracak.
Abi insan değiller ya.
SoloTürk'e talip misin?
F4 olsa düşünürdüm ama pilavdan dönenin kaşığı kırılsın değil mi Mustafa?
O nasıl söz kız? Anca beraber kanca beraber.
Ama sana yakışır ha.
Ya F-16 olsa yakışır. Ama böyle havada gösteri yapmak falan bana uymaz.
Ah canım. Bakarken için gidiyor ama onlara.
Ne gidecek be? <laughs> Sadece bakıyorum.
Ha.
Hem senin gibi imza almak için kapılarında beklemiyorum güzelim.
Oğlum yeğenim istedi diyorum ya.
Ya bilmem mi canım?
Hadi be.
Üsteğmen. Hep 1,5 saniye geç kalıyorsun harekete. Sarkma kardeşim, sarkma. Senin arkanda iki adam var. Sen oynayıp durursan onlar ne yapsın?
Tamam hocam.
Kımıldatmayacaksın tayyareyi. Hele sen bir türlü yerinde uçmuyorsun. Hep açıkta duruyorsun. O kadar kanat sallıyorum. Telsizle anons ediyorum. El işareti yapıyorum. Niye yaklaşmıyorsun?
Yaklaştım ya hocam. 2 metre yakınına girdim.
2 metreymiş. Bak sana ne kadar yaklaşacaksın göstereyim. İşte bu kadar yaklaşacaksın. Tam bu kadar, tamam mı?
Anlaşıldı hocam.
Siz ne istemiştiniz?
Komutanım, yeğenim için imzalar mısınız?
Arkadaşları da imzalatayım. Gelip alın. Tamam?
Tamam komutanım.
Ben alırım komutanım.
Tamam.